Aa, başlamışım bile. Herkese selamlar. Ya uzun zamandır canlı yayın yapmıyordum. Bekleyenlere teşekkür ederim. Gündemim çok yoğun. Tek tek video çekmekten <laughs> bunaldığım için dedim ya hepsini bir arada konuşayım. Haftada birkaç defa canlı yayın yapayım. Benim için daha kolay olur. Gündemde çok madde var. Zaten kapak maddelerinden gördüğünüz üzere kapakta çoğunu söylüyorum. Gururla söylüyorum. Göztepe ve Rasmus Ankersen arasında İngiltere'deki bir firmanın anlaşmasını ilk benden duydunuz. Onun birkaç detayını vereceğim. Adnan Öztürk'ün İnan Kıraç'la yaptığı, Galatasaray Eğitim Vakfı ile yaptığı planın arkasında neler yatıyor? Özel bir haber olacak. Hamamcıoğlu ve Öztürk'ün farklı dilden konuştuklarını, ayrılığın bile söz konusu olabileceğini söyleyeceğim. Cenk Ergün'le ilgili ikisinin farklı söyledikleri şeylerden bahsedeceğim. İsmi geçen Eşref Hamamcıoğlu'nun ikisini reddettiği Mancini de Zerbi ve Hüseyin Eroğlu, Altınordu Teknik Direktörümüz, eski Altınordu Teknik Direktörü'ne ilgili söyleyecek birkaç şeyim var. Burak Elmas'la Fatih Terim'in medya üzerinden mesajlaşması üzerine söyleyeceğim çok söz olacak. Büyükekşi, Mehmet Büyükekşi'nin 234 imzasının doğru olup olmadığını söyleyip ciddi eleştiririm olacak. Büyükekşi'nin bugün söylediği sözler üzerine de söylediğim birkaç şey olacak. Ali Koç'un 2023 stratejisini paylaşacağım ve Fenerbahçe'ye verilen arazi üzerinden devletin üç büyükleri olan, hatta dört büyükleri olan yaklaşımını konuşacağım. İnşallah keyif aldığımız güzel bir yayın olur. Birincisi Göztepe haberi. Babamın kulübü. Göztepe'liyiz. Tribünden, ikinci ligden düşmeme mücadelesi yaparken Turgutlu karşısında Mustafa Fedai'nin enfes golüyle kümede kaldığı gün 30 bin seyirci oynayan Göztepe'den bahsedeceğim. Rasmus Ankersen ve Göztepe anlaşmasına ilişkin ilk haberi büyük bir cesaretle Cuma günü ben verdim. İnsanın içinde birazcık muhabirlik, birazcık değil ya, bir hayli muhabirlik heyecanı kalıyor. İlk ben verdim demeyi biz gazeteciler çok severiz. İlk ben verdim. Çok da sevinçle verdim çünkü Para babası yabancı sermayenin gelmesindense futbol felsefesi üzerine kafa yoran insanların gelmesi çok önemli. Ankersen Danimarka futbolunun mimarı olarak nitelendirilen 39 yaşında genç bir adam. Hikayeleri çok enteresan. Bir defa Mehmet Sepil'e teşekkür etmek istiyorum ben ama Mehmet Sepil'i Göztepe'yi işte ikincilik amatörden alıp ikincilikten alıp buralara taşıdığı için değil, stat yapımında gösterdiği diplomasi için değil, Kulüpler Birliği Başkanlığı yaptığı için değil, hiçbiri için değil. Göztepe Başkanı olarak Avrupa Kupalarında oynayan Karşıyaka'nın maçına Karşıyaka'yı desteklemek amacıyla gittiği için kutluyorum. Türk sporunda ezeli rekabeti düşmanlığa çeviren kitleler açısından bütün kulüp başkanlarından beklediğimiz klas davranışı yaptığı için onu hiç unutmayacağım ve sırf bu yaptığı hareket yüzünden hep benim için çok değerli bir yerde kalacak. Ankersen'e dönersek eğer, bu adam 19 yaşında, adam <laughs> diyorum çocuk dese yeri var kendi yaşımda. 19 yaşında ciddi bir sakatlık geçirdikten sonra antrenörlüğe başlıyor, sonra araştırmalara başlıyor. 3 tane şahane kitap yazıyor ki ilk kitap Liderliğin DNA'sı üzerinde düşünülmeye değer. Kitapların İngiltere'de basılması için İngiltere'ye gittiği zaman Brentford Kulübü'nün sahibi, bahisçi ve bir matematik dahisi adamla tanışıyor. Adam yurt dışında yatırım yapalım diyorlar. Al benim yetiştiğim Midland'ı alalım sana diyor. Kulübü alıyorlar. Ankersen başkan oluyor ve farklı spor dallarından devşirdikleri çalışma metotlarıyla müthiş bir kulüp yapıyor. 57. sırada UEFA'da. Düşünün bizim dört büyüklerimizin harcadığı parayı ve bulundukları noktayı Midland'i düşünün bir de. Adamın çok garip antrenman metotları var. O antrenman metotları sayesinde ilk antrenörlerin uyguladığı Avrupa'nın Atletico Madrid'den sonra en çok kafa golü atan takımı olmayı başarıyor. Felsefesi şu: zor koşullar iyi sporcular çıkartır. İşte gidiyor Kenya'da, Jamaika'da nasıl bu kadar çok sprinter çıkıyor küçücük bir alanda. Kenya'da nasıl uzun mesafe koşucusu oluyor ve yetenek seçimi konusunda da tezleri var. Uzun uzun anlatıp yormak istemiyorum sizi ama diyor ki Brezilya'da bir futbolcu 10.000 saat antrenmana 9-10 yaşında ulaşırken işte Hollanda'da 15 yaşında ulaşabiliyor. O yüzden oradan daha çok yetenek çıkıyor diyor ve Danimarka'daki haftalık çocukların antrenman gün sayısını 3'ten 7'ye çıkartarak ciddi bir fark yaratıyor mesela. Neyse sonra bu Brentford'un sahibi Brentford'un CEO'larından biri olarak Ankersen'i kullanıyor. Biliyorsunuz Brentford geçen sene Premier Lig'e çıkmayı başardı. Bu adamlar bir Sırp sermayedarla bir şirket kuruyorlar. Kurucu CEO Ankersen ve geçen sene Southampton'ın %80'i 100 milyon sterlin alıyor. Zor koşullar büyük işler çıkartır diyerek bir felsefenin peşine düşen Ankersen'in yaptığı Göztepe yatırımı beni bu yüzden heyecanlandırıyor. Dilemiyorum sadece. Tahmin de ediyorum çok ciddi hamleler gelecektir. Pilot takım olmayacaktır bu adamlar. Hem kâr etmek hem başarılı olmak isterler. Büyük bir yatırım yaptılar. Benim param olsaydı ben de Göztepe'ye sahip olmak isterdim. Çünkü yani bütün samimiyetimle söylüyorum. Dünyanın her stadında maç seyrettim. Dünyanın büyük pek çok stadında maç seyrettim. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Atmosfer olarak heyecan veren. İşte İstanbul'da da bütün statlarda maç seyrettim ama Göztepe taraftarının yarattığı baskıyı yaratabilen stadyum sayısı çok az. Türkiye'nin en rakip üzerinde etkili, küfretmeden coşkuyla özellikle son sene için söylüyorum, destek veren taraftar kitlesi Göztepe'de var. Eğer Ankersen onları heyecanlandıracak birkaç dokunuş yaparsa yolu da açık olacaktır, işi de kolay olacaktır. Türk futbolu için hayırlı olsun. Şimdi Türk futbolunda şirketleşme modeline geçip çok konuşmak istemiyorum ama mesela Cem Uzan İstanbulspor'u aldığı zaman, Adanaspor'u aldığı zaman uçacak uçacak falan diye düşündük işte. Avrupa kupalarına katıldı ilk sene. Ondan sonra hileli faturalarıyla karşımıza çıktı. TMSF'nin yaptığı araştırmada İstanbulspor'un bir senelik su giderinin İstanbul kentini iki defa yıkamaya, bütün vatandaşları suya doyurmaya yeteceği meselesi vardı. Burada ise şirket şahsın olduğu için kendinden başka kimseyi dolandıramaz. O yüzden başarılı olmak zorunda. Dilerim başarılı olur. Bu arada hemen Özgür Bey'e teşekkür edeyim. Berkay Bey, Eşref Hamamcıoğlu başkan olursa eğer Galatasaray kurtulur. Yoksa Dursun Özbek falan gelirse bu sefer kesin bitiririz. İyi yayınlar derim. Ben teşekkür ediyorum ama farklı düşünüyorum. Az sonra söyleyeceğim. Salih Bey darısı Galatasaray'ına <laughs> başına demiş. Resmi açıklama saat kaçta olacak demiş, bilmiyorum. Ben bu hafta sonuna doğru olacak diye biliyordum. Hatta Ankersen 10 gün sonra gelecek diye biliyordum. Eşref Bey kazanacak gibi geliyor bana demiş Murat Yaslı. Şimdi ben hangi konu başlıklarını seçmişim onu bir hatırlayayım eğer mümkün olursa ve oradan devam edeyim. Göztepe için hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bu haberi pek çok ben yaptım <laughs> diyen çıkacaktır, sakın ha. Ben yaptım. Ayıp etmeyin. Adnan Öztürk'ün İnan Kıraç ve Neydi bizim Ünal Aysal Başkan'la vakıf planı. Arkadaşlar biliyorsunuz Adnan Öztürk benim çok takdir ettiğim bir Galatasaray Kulübü eski ikinci başkanıdır. Çok zekidir. Bu seçimden 3 ay, 4 ay sonra yeni seçim olacak. Bu seçim öncesi son seçim demişti ve iki adayı desteklemediğini söylemişti. Ama bir baktık ki destekliyor. Bir baktık ki Eşref Hamamcıoğlu'nun takımına girmiş, bir nevi takım kaptanlığı da yapıyor. Galatasaray'da hiyerarşi önemlidir ama Eşref Hamamcıoğlu bu kadar düşük profille etkisiz giderken Adnan Öztürk'ün önce Burak Elmaslar'la maça gitmesi, Ünal Aysal, Adnan Öztürk, Burak Elmas, arkasından Ünal Aysal'la birlikte İnan Kıraç'ı ziyaret etmesi acayip geldi bana. Acayip geldi çünkü Adnan Öztürk'ü kumpasa getiren biridir Ünal Aysal. Teşbihte hata olmaz. Şampiyon oldular. Adnan Öztürk notları, çalışmaları neyi nasıl yaparız falan yönetim kurulu toplantısına gidiyor. Ünal Aysal diyor ki arkadaşlar bir konuyu konuşmamız lazım. Bir olağanüstü seçim yapalım. Adnan Öztürk diyor ki başkan ne yapıyorsun sen, öyle şey mi olur işte ne güzel şampiyon olduk gidiyoruz falan. Yok diyor yani. Yok. Yok arkadaşlar yoruldu. Ne yorulması, tabanca gibi adamlar falan. Oylama, hadi gidelim. Gidiyorlar ve listeye alınmayan adam Adnan Öztürk oluyor. Adnan Öztürk'ü almadıktan sonra da Mancini döneminde yaptıkları saçma sapan transferlerin kimler olduğunu, ne kadara mal olduğunu falan hiç anlatmıyor. Ünal Aysal'ı taraftarların önemli kısmı başarılı bulur. Ben çok başarısız bulurum ve Galatasaray'a zarar verdiğini söylerim ama bunların hepsi subjektif değerlendirmeler. Ama Adnan Öztürk'e atılan çalım çok hakiki bir çalımdı. Çok kırıcı bir çalımdı. Ben Adnan Öztürk'le Ünal Aysal selamlaşmazdır sanıyordum ama şimdi Adnan Öztürk'le ikidir telefonumu açmıyor. Adnan Öztürk şöyle bir şey söyleyecektir. Söz konusu Galatasaray'sa ben herkesle görüşürüm arkadaş der. Burak Elmas'ın Adnan Öztürk'le iletişiminin ve ilişkisinin son dönemde de çok yüksek olduğunu biliyorum. Şimdi buradan şuraya geleceğiz. Yahu Ünal Aysal'la barıştın. Maçta Ünal Aysal'ın ne işi var? İnan Kıraç'la ne işiniz var? İnan Kıraç'sa bilirsiniz derin Galatasaray'ı temsil eder. Koç ailesinin damadıdır, büyük iş adamıdır. Galatasaray Eğitim Vakfı'nın başkanıdır falan filan. Çok oy olarak karşılığı yoktur belki Galatasaray'da ama bir gücü vardır.
Düşün düşün işte 3 telefon oraya, 3 telefon buraya, konuş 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 şunu öğrendim. Bir şöyle bir dedikodu var. O dedikodu doğru değil. Galatasaray Üniversitesi'nin kurulu olduğu vakfı Galatasaray'a kiralayacaklar da Galatasaray kredi alacak falan, külliyen yalan. Hiç bunu Galatasaray Üniversitesi tesisleri lafını falan duyduğunuzda koşar adımla uzaklaşın, kapatın, zap yapın. Çünkü vakıflar, vakıf üniversiteleri kanunla kurulur, kullanacağı alanları hangi koşullarda kullanacağı falan şarta tabidir. O olmaz dediler bir. İki, bu vakıf Galatasaray Eğitim Vakfı 1980'li yılların başında kurulmuş. Kurucusu İnan Kıraç, 10 tane yönetim kurulu üyesi var ve üyelerden, öğrencilerden bağışlar, çok çok büyük bir organizasyon çünkü büyük sermaye koyarak başlamışlar. Galatasaray içinde Galatasaray olan üniversitelerin, o üniversitenin ortaokulun, ilkokulun öğrencilerinin ihtiyaçlarının karşılanması, yurt dışında eğitilmesi pek çok amaçla kurulmuş ve Galatasaray'ın önde gelen isimleri, kimsesizleri, şunları bunları, zenginleri para bağışlıyor. Hatta geçen gün arkadaşım söyledi, Yalova'da 300 dönüm bir arazi bırakmış bir vefat eden Galatasaraylı. Yani öyle 3-5 kuruşluk işler değil, yani büyük katkılar sağlıyorlar. Galatasaray'ın Eğitim Vakfı'nın tüzüğünde şöyle bir madde var arkadaşlar. Vakfın amacına ulaşabilmesi için yapacağı tasarruflar. Sahip olduğu menkul veya gayrimenkul malları ve paraları idare ve tasarruf eder, harcar. Şimdi buradan sonrasına dikkat edin kısacık. Hisse senedi, intifa senedi, tahvil veya mevzuatın öngördüğü her türlü menkul değeri bunları temsil eden belgeleri kuponlarını iktisap edebilir, satıp devredebilir. Madde 4 fıkra C. Yani Galatasaray Eğitim Vakfı'nın sahip olduğu paralarla değerli hisse senetlerini alabilir diyor. Galatasaray Eğitim Vakfı için Galatasaray Kulübü'nün hisse senetleri değerli midir, değil midir? Değerlidir. Dedikoduyu öyle büyük rakamlardan açanlar var ki 70 milyon dolarlık hisse senedi alacaklar. Kulüp o 70 milyon dolarla günlük akut problemi çözecek. 290 milyon liralık yapılandırılmış borcun faiz ödemesini yapacak diyorlar. Sonra bu vakıf işleriyle ilgili Galatasaraylı bir arkadaşımla konuştu. Dedi ki orada bu vakıf tamamen eğitim için kurulmuştur. Futbola sermaye yapmak için kaynak aktarmaya kalkarlarsa bu denli büyük. 10 tane yönetim kurulu üyesi hayatında görmediği kadar sıkıntı yaşar. Öyle saçma şey mi olur dedi. Galatasaray Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu'nda 10 kişi var. Üniversitenin rektörü var, lisenin müdürü var, İnan Kıraç var, Candan Erçetin var başkan yardımcılarından biri. Profesör Doktor Köksal Bayraktar var, bilirsiniz Aziz Yıldırım'ın avukatlığını da yapmıştı. Türkiye'nin en büyük hukukçularından bir tanesi. Ve Ünal Aysal var mesela, 10 kişi. Ama Ünal Aysal hayatında herhalde ilk defa bu çarşamba günü gidecek yönetim kurulu toplantısına. Eşref Hamamcıoğlu'nun çarşamba akşamı yapacağı toplantının taraftara çarpıcı gelebilmesi için çarşamba sabahı aşağıdan Galatasaray Eğitim Vakfı'ndan sabah yapılacak toplantıdan müjdeli bir haber almaları şart. Başka türlü Ünal Aysal'ın seçim kazanma Eşref Hamamcıoğlu'nun seçim kazanma ihtimali yok. Çünkü arkadaşlar bu liseli lisesiz tartışmaları falan çok alıp yürümüştür. Eşref Hamamcıoğlu'nun bir ciddi problemi var. O problem de şudur. Yani özel hayatına ilişkin bir takım haberler yapıyorlar da onlara da hiç cevaz vermeden böyle bir kibirli tarafı vardır Eşref Hamamcıoğlu'nun. Belki öyle değildir özel hayatında ama Divan Kurulu Başkanı olarak kendisini Galatasaray Başkanı'nın üstünde gören bir ruh haline bürünmüştür Mustafa Cengiz zamanında. Rahmetli başkanla bir cenazede verdikleri fotoğraf Eşref Hamamcıoğlu'na eksi yazmıştı. Bunu liseli Divan Kurulu Başkanı'nın lisesiz Galatasaray Başkanı'na saygısızlığı olarak okuyan çok oldu. Ama en son Mustafa Cengiz rahmetli olduktan sonra en son bu olağanüstü Divan Kurulu toplantısında biz görüyor musunuz hangi zihniyetlerle uğraşıyoruz ey Galatasaraylılar dendiğinde Yusuf Günay, yine liseli olmayan Galatasaray Kulübü Mustafa Cengiz yönetiminin başkan vekili çıktı kürsüye. Dedi ki ya siz biz hangi zihniyeti temsil ediyoruz, siz neden bahsediyorsunuz dedi ve Eşref Hamamcıoğlu Galatasaray'ın ikinci başkanlığını yapmış Yusuf Günay'ın konuşmasını dinlemeyecek kadar büyük bir kabalık yaptı. Şimdi bu yukarıdan bakışın bir karşılığı var hayatta. Aslına bakarsanız Dursun Özbek ve ekibine de öyle bakıyorlar ve bu genel kurulda tarihi bir durum var. Bu liseli lisesiz tartışmasında evet liselilerin tartışmasız bir hakimiyeti söz konusuyken Galatasaray Lisesi'ne kulübüne. Bu seçimde ilk kez tarihte oy kullanma hakkı olan Galatasaray üyelerinin %60'ının liseli olmayan, mektepli olmayan, %40'ının da mektepli olduğu konuşuluyor. Yani İbre kararı çoğunlukla liseli olmayan üyeler verecekler. Hangi kararı verirlerse versinler Galatasaray buna saygı gösterir ama Galatasaray Üniversitesi ile eğer finansal bir işbirliği olacaksa bunun altında yatan sebeplerden bir tanesi de Sportif AŞ'ye çok sayıda adam sokup yönetimlerin denetiminin hala liselilerde kalması falan olacak. Ay acayip bir gündem var. Neyse Eşref Hamamcıoğlu'nun ciddi bir dezavantajı var. Çünkü Dursun Özbek onun da geçmişte yaptığı hatalardan kaynaklanan ciddi dezavantajları olsa da Erden Timur diye taraftarda büyük karşılığı olan ve artık camianın içinden de çok destek bulan bir hakiki insanla yürüyor olması. Tanışmıyorum ama kendisine ait süreci son derece iyi yönetti. Biliyorsunuz Nef isim sponsoru oldu Galatasaray'ın. 725 milyon euro lira verdi 10 seneliğine. Dev para, deli para ama mesela hangi koşullarda ödendiği açıklanmadı. Bu Erden Timur Galatasaray Basketbol Şubesi'ni aldı. Yani gerçekten uçurdu. 2,5-3 milyon dolarlık, euroluk bir takımla Euroleague şampiyonuna kan kusturmak çok saygıdeğer bir iş. Ve oradaki aile ortamını yönetmeyi becerebildiyse uzmanlık alanı olan inşaatçılıkta da önemli katkılar sağlayabilir diye düşünüyoruz. Ve adam hakiki ve çok seviliyor hiç. Yani çok çok profesyonel bir ekiple çalışsa bu kadar iyi PR yapamazdı, onu söyleyebilirim. Dursun Özbek avantajlı. Finans hazır. Lansman diye aşağıladıkları inşaat projeleri hazır ki kim yönetirse yönetsin Galatasaray'ı zaten inşaat projeleri için genel kuruldan izin almaları şart. Yani niye kıyamet kopartıyorlar o da bilinmiyor. Ve bir tek seslilik söz konusu. Eşref Hamamcıoğlu ve Adnan Öztürk arasında ise felaket denilebilecek problemler var. Ne mi problemler? 2 gün önce yani bir defa spor Türkiye'de gündem belirliyor. Adnan Öztürk diyor ki Gökhan Dinç'e biz Cenk Ergün'le çalışmayacağız. 2 gün sonra Eşref Hamamcıoğlu çıkıyor, diyor ki Cenk Ergün'le çalışacağız. Başkan öyle Sportif AŞ'de görevlendireceği ve çok önemli işler beklediği Adnan Öztürk böyle konuşuyor. Böyle olmaz. De Zerbi'yi yarın alabiliriz. Mancini neden olmasın?
Hüseyin Eroğlu altyapı koordinatörü olacak diye konuşuyorlar. Sonra öğreniyoruz ki Hüseyin Eroğlu yine Haluk Yürekli'nin haberinde sportif direktör olacak. Aslında çok cesur bir karar. Tam Adnan Öztürk'e yakışacak bir karar ama Fatih 8 kupa kazanmış. Fatih Terim'e tavır alan Galatasaray taraftarlarının bir kısmı Hüseyin Eroğlu'nu ya ne şahane tercih diye çağırırlar mı onu bilemiyorum. Ama böyle karar almak lazım. Velhasıl kelam, hedefte şaşırtmamak lazım. Uçak hazır, hemen alabiliriz, sonra bakarız. Öyle ama yok. 37 kişiyiz. Göztepe kısmını bekliyorduk. Çok kısa kestiniz. Ankersen ne zaman gelecek? Zaman daralıyor. O zaman söyleyeyim. Ne zaman geleceğini bilmiyorum. Önümüzdeki salı gelecek dediler ama kulüp bugün pazartesi açıklama yapacaktı. Yaptı mı onu bilmiyorum. Hoca Türkiye'yi bilen, yüksek profilli, en azından Türkiye'yi ve Avrupa'yı bilen birisi olacak. Öyle bir şey düşünüyorlarmış. Hiçbir şeyden nasıl bahsetmedim işte. Yani adam gelince ilk basın toplantısında şıkır şıkır oturacak, konuşacak herkese. Anlatacak niye Göztepe'yi aldı, hayalini, hedefine. Hayal doğru olmaz çünkü bunlar hayalleri sonsuzdur da hedefler elle tutulur, ölçülebilir şeydir. 10 milyon euro koyduysa euronun faizi %5 ise o senede %50 kazanmak, kulübün değerini önce 15'e sonra 35'e çıkartmak, kısa vadede kazanmak ve belki de yeni bir müşteriye devretmek isteyecektir. Tam tarihi net olarak bilmiyorum. Son dönemlerde ayağı yerden basan haberleri senden alıyoruz. Federasyon seçimlerindeki ayak oyunları ile ilgili bilgiyi videonun sonuna doğru vereceğim. Göztepe kısmını bu kadar kısa kesemezsiniz demiş bir kardeşim. Ya aylardır beklediğiniz haberi verdim. Siz de Göztepe'yi ne kadar kısa konuştun diye eleştiri yapıyorsunuz. Türkiye'de yüzün üzerinde yayın yapan böyle site, yorum yapan televizyonlarda insan var. Bu haberi hiç başka yerden duydunuz da mı bana sitem ediyorsunuz? Hiç değilse o haberi verdim. Evet, o zaman Semih Atak Ajans 1905 5'in özel haberini göndermiş. Bayıldım. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Ajans 1905 İnan Kıraç ile konuştuk. İnan Kıraç yeter. Ben böyle bir şey görmedim. Bıktım. Ben bu seçim işlerinde bugün itibariyle yokum. Hiç kimse artık beni seçime getiremez demiş. Yani bu ne demek? Dursun Özbek başkan oldu demek arkadaşlar.
Finansal, akut, acil problemleri çözecek parası olmayan yönetim Galatasaray'da iktidara gelemez. Adaylar Eşref Hamamcıoğlu'nun kabalığına uğrayan bir insanla konuştuğumda dedi ki bana, ya bu iş kişisel bir mesele değil. Bu iş Galatasaray meselesi. Eğer finansal açıdan güçlü bir projeyle gelirlerse, günlük problemleri çözecek paralar olursa ben Dursun Özbek, Eşref Hamamcıoğlu'na bakmam. Proje hangisinde iyiyse, kim finansal açıdan daha güçlüyse ona veririm dedi. Bu finansal güç yoksa Eşref Hamamcıoğlu ve Adnan Öztürk'ün seçim kazanması söz konusu bile olamaz. Hakan Bey, Türkiye futbolda ilk yabancı yatırımcı geliyor. Göztepe ile ilgili bilgi beklerken Galatasaray'ın çorba olmuş sistemini anlatıyorsunuz. Berk kardeşim, demin cevap verdiğim siz miydiniz? Tekrar vereyim. Benim işim haber vermek. Bildiğim kadarını veririm. Tahmin üzerine yorum yapamam. Türkiye'ye gelen ilk yabancı yatırımcı haberini gururla söylüyorum ki siz merak edenlere ben ilettim. Ama Rasmus Ankersen'le hiç konuşmadım. Hedeflerinin ne olduğunu bilmiyorum. O firmanın, İngiltere'deki büyük spor firmasının sahibi Sırp adamla hiç konuşmadım. Türkiye'ye geldikleri zaman konuşacağız. Ondan sonra da günlük takip etmeye başlayacağız. Amatör branşların dernekte kalacağını biliyoruz. Onlar yaşayacaklar. Ben sadece haberi yaptım. Daha da fazla detay bilmiyorum. Duyduğum bazı şeyler var ama onlar sizi yanıltabilir, farklı beklentiye sokabilir. O hem size karşı yaptığım saygısızlık olur, hem kendime saygımı yitirmeme sebep olur. Biz reyting peşinde insanlar değiliz. Bildiğim kadarını veriyorum. Mustafa Başkanı omuz atandan Galatasaray Başkanı olmaz. Doğrudur. Yabancı teknik direktör olmayacak Berk kardeşim. Ben şimdi diğer konulara geçeyim. Yani bu Ajans 1905'ten gelen haber beni Galatasaray Genel Kurulu ile ilgili olarak kesin konuşmaya itti. İbre zaten Dursun Özbek'ten yanaydı. İnan Kıraç ben Hamamcıoğlu yönetimini desteklemiyorum, vakıftan para mara yok falan derse geçmiş olsun. Yani çok net. Çünkü şöyle bir durum var. Ya biz kredi bulabiliriz diyecek durumda değil Galatasaray Kulübü. Çünkü Bankalar Birliği anlaşma altında tutuyor. Hamle yapacak şansları yok. Gelir yaratabilecekleri yegane alanda hisse senedi, sermaye artırım falan olmuyormuş. Şimdi gelin Türkiye Futbol Federasyonu'na. Yok gelmeyelim. Önce Fatih Terim'le Burak Elmas arasındaki tartışmaya dönelim.
Galatasaray Burak Elmas'ın Fatih Terim'le yolları ayıracağı haberini veren ilk insan da benim. Aralarındaki çatışmayı gün ve gün, ay ve ay takip ettik. Düzelsin diye diledik. Çünkü Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un ve tüm kulüplerin iyi olması Türkiye'nin menfaatinedir. Ama Fatih Terim kendisini yapayalnız bırakan Mustafa Cengiz'den sonra kendisine inanarak yola çıkan Burak Elmas'la da çatıştı. Burak Elmas geçen gün voley ekibini de buradan tebrik ediyorum. Çünkü Galatasaraylıların en çok sohbetini merak ettikleri Kerem Aktürkoğlu